Kedim fare yakalarken bulduk. <laughs> on üç Eylül Cuma sabah sıfır altı otuz sekiz. Gördüğünüz gibi kızım fare yakalamış. Fare kaçamıyor bir yere. <laughs> İşin şakası tabi. Pamuk. Pamuk yakala fareyi hadi. Hadi Pamuk. Hadi yakala kız. Bak gidiyor fare. Hadi. Hadi. Ah. Hadi yakala fareyi. Hadi Pamuk. Aa, ne güzel durdurdu fareyi Pamuk. Pamuk hadi fare. Hadi yakala fareyi. Al ağzına fareyi hadi. Hadi al. Evet fareyi, evet. Fareyi. Hadi Pamuk. Hadi be, al şu fareyi. Hadi be Pamuk. Pamuk. Hadi yakala şu fareyi. Hadi Pamuk. Evet, evet fareyi aldı Pamuk. Vur fareye. Vur. Vur hadi. Vur fareye. Hadi aşkım. Vur kız. Gidiyor, gidiyor, gidiyor. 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 Hadi Pamuk. Heh. At Pamuk. At. At. At kızım. Hadi. Şişt. <laughs> Mükemmel durdurdu kızım fareyi. Pamuk fare yiyeceksin. <laughs> <laughs> Pamuk bak. Fare vurdu sana. Pamuk. Kız fare vuruyor ya sana. Kız fare vuruyor ya sana. Ama fare yanlış yere kaçtı. Pamuk pek fareyle oynamayı sevmiyor galiba. Evet, hayırlı günler. Heh, evet aldı kızım fareyi. Vur, vur fa fareye. Hadi Pamuk. Şşt. Vur kız. Şşt. Piş, piş. Piş, piş. Hayırlı günler.